Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. İçeride niye yemedin?
Çünkü
Arkadaşlar bugün Göynük Kanyonu'na geldik. Göynük Kanyonu Antalya Göynük'te bulunuyor.
Göynük. <laughs>
Bakalım bir. Nasıl?
Ben burayı çok seviyorum.
Evet, burayı çok seviyoruz ama burada şöyle bir sıkıntı var sanki.
En azından takipçilerimizin söylediği bazı sıkıntılardan bahsediyorum.
Aynen. Her gelen içerinin çok pahalı olduğunu söylüyor.
Bu sene de biz de gelememiştik. Bir gelelim bakalım gerçekten ne durumda.
Bir bakalım, yani sadece giriş altmış T L ile bitiyor mu bitmiyor mu onu göreceğiz.
Bu arada burada müze kart geçerli değil.
Aynen, müze kart geçerli değil.
Ha?
Bayağı da sıra var. Sistem biletimizi aldık.
Hepinizi aldık paşalar gibi bu arada. <laughs>
Sistem değişmiş. Yüzmek yasak.
Evet.
Sadece belli başlı yerlerde bir şeyler yiyip içmek zorunlu. Yani bir şeyler yiyip içme karşılığında yüzebiliyoruz.
Kanyonun beach kısmında bir suya girebiliyor musunuz? Bir de yukarıda eğer bir etkinlik alırsanız kanyonun üstünde işte rafting olur, boattour olur, zipline olur. Alırsınız ancak o zaman safari araç, araçlarıyla en üstteki kafeye ulaşabiliyor musunuz? Normalde biz her sene oraya yürüyerek çıkıyorduk. Yani uzun bir yol, evet sıcak, su almadan çıkılmaması gereken bir yol. Bakalım bugün nasıl gideceğiz, bir karar verelim.
Göreceğiz bakalım.
Hayır, su serbest. Bu, ya sen bilmiyor musun? Gelmedin mi?
Biliyorum da onu görmedim.
Ben gittim mi?
Ben o şunlar yasak. Bunlar yasak. Bak orada da var. Neyse hadi oraya dışarı.
Aa, bir dönüşte
Nereye bırak?
Evet, cips yasakmış.
Evet.
yedim ben. Hiç poşetim yok benim. Ne vereyim size bilemedim şey.
Hayır, başka bir şey yok mu?
Yok hayır.
Oydu zaten, onu da aldınız.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. İki kişi buyurun efendim.
Evet.
İyi eğlenceler olsun.
Benim çantam kontrol edilmedi.
Evet, kadının çantasından cipsi çıkarttılar. Cips yasak.
Yine sıcak bir Antalya günü. Normalde biz bu yol üstünde yürürken nerede su görsek girip serinleyerek yol devam ediyorduk. Çok daha güzel oluyordu tabii ki. Ama söylediklerine göre milli parklardan yazı gelmiş. Yüzmek yasaktır denmiş.
Yani normalde burada isteyen herkes istediği yerde yüzebiliyordu.
Evet.
Biz de o şekilde gelmiştik. Ama artık tamamen işletmeler artık ne yaptılarsa onların dediğine dönmüş. Yani bir şeyler Yiyip içmeden suya girmek de yasak. Etrafı gösterelim.
Şu an bir ormanlık alan kısmındayız. Aslında aşağıda su var. Ki buraya gelen su çok mu azalmış?
Su azalmış.
Geçen sene bu şurada yüzdüğümü hatırlıyorum çünkü ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba?
Burada biraz daha aşağıda yüzdük biz.
Aslı bir kız senin aşkından artık gözü senden başkasını görmüyor.
Bayağı da kalabalık var. Şimdi yasak dediler evet ama yüzenler var. Güzel. Biz de geçen sene burada yüzmüştük.
Burada yüzmüştük.
Çok da güzel bir yer.
Suyun rengi çok güzel burada.
Yani suyun rengi güzel. Şuradan şöyle gidersek bir. Normalde yüzme yasak deniyor ama yüzenler var. Onun dışında ilerisi var zaten, bayağı büyük bir kanyon. Az ileride ücretli şezlonglar olması gerekiyor. Şimdi oraya doğru gideceğiz.
Ördekleri gördün mü?
Nerede ördekler?
Bak solda. Çok güzel gözüküyor. Şu yüzmek yasak muhabbeti olmasa çok güzel bir yer. Ama şu beach kısmına gidelim, bir de orada gerçekten nasıl olduğuna bakalım buranın.
Ördekler burada. Doğal bir ortam, güzel bir ortam.
Aa bak. Ördeklere bak. Ördeklere.
Bakalım ilerisi nasıl?
Ördek.
Hadi gidelim.
Ne yazıyor burada? Evet, yukarıda zipline varmış. Kanyon, rafting. Çok öyle bildiğiniz raftinglere benzemiyor tabii. Daha yavaş. Onun dışında beach park diyor. Kafe var, restoranlar var. Bakacağız.
Ördekleri ikna etmeye çalıştım, ikna olmadılar. <laughs> Islık denedim, onu denedim.
Ördekler, ördekler senden kaçtı herhalde.
Evet. Elimde biraz ekmek olsaydı gördüm onları.
Vallahi teyze bastonuyla çok da güzel yürüyor. Helal olsun. Bütün kanyonu gezmiş herhalde.
Bazen ördek olmayı dilersin. Çıp çıp soğuk suda. Şurada bir tane çeşme vardı. Orada bir elimi yüzümü yıkamak planlıyorum.
O çeşme kurumuş olabilir.
<laughs> Şuradaydı ya. Gölgeye gelince hava çok güzel.
Aynen, gölgede iyi. Çok sıcak şu an.
Harika.
kırk, kırk derece vardır ya.
Vardır kesinlikle.
Ağustos sıcağı.
Ne? Hisar Çandır on sekiz kilometre diyor. Buradan dağa tırmanarak on sekiz kilometre çıkmamı beklemiyorlar herhalde.
Burada bir, bu arada zipline geçiyor.
on sekiz kilometre.
Burada yol mu var? Hisar Çandır on sekiz kilometre. on sekiz kilometre şöyle bir yoldan mı gideceğiz acaba? Yok.
Şahsen ben gitmem.
Biz en iyisi kanyona gidelim. Kanyon bu bir buçuk kilometre. O toprak yol. Yani şu biçlerin bittiği yerde toprak yol başlayacak. Orası dokuz yüz metre diye hatırlıyorum ben.
Ama yine de daha fazla hissettiriyor çünkü çok yokuş yukarı.
dokuz yüz metre düz yokuş. Düz değil, bildiğin yokuş.
Yokuş. Yokuş bir yol.
Burada kafeler başlıyor.
Ben çeşmeyi buldum.
Çeşme, evet.
Ben çeşmeye gidiyorum.
Sen çeşmeye git, elini yüzünü yıka. Çeşme akmıyor, çok az akıyor.
İşte yeter.
Yosun tutmuş.
Dikkat et, sakın kayma.
Kaymam, ben zaten gelmeyeceğim oraya. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Zipline. Biri geçti. Devam ediyoruz. Ne varmış burada? Kanyon, kafe, restoran. İnsanlar gölgede oturuyor. Evet, güzel aslında burası. Ama. Ama. Aması var. Aması ne? Acaba fiyatlar nasıl? Herkesin dediği gibi pahalı mı, ucuz mu? Biz en son geldiğimizde çok da pahalı değildi.
Ya Konyaaltı'nda neyse öyleydi aslında.
Yani Konyaaltı'nda yediğimiz bir hamburger fiyatıyla buranın fiyatı aynıydı.
Evet.
Bakalım.
Şurada aşkım fiyatlar nasıl? Fiyatları çek istersen.
Evet, hamburger. Hamburger dört yüz doksan. Şöyle baktığımızda fiyatları görebiliyoruz. Hamburger dört yüz doksan, cheeseburger beş yüz yirmi beş, sandviç dört yüz elli beş, mantı dört yüz elli beş, patates kızartması iki yüz seksen diye gidiyor. Portakal suyu iki yüz kırk beş, su, su otuz beş T L normal aslında.
Mesafe diyor.
Ya yiyecekler için bir şey söyleyemeyeceğim. Bunun dışında dondurmacımız var burada. Kolay gelsin. Zipline'lar devam ediyor da. Başka? Evet, zipline'ın yeri burası. Acaba zipline ne kadar? E, soralım zipline fiyatını da. Kolay gelsin. Zipline fiyatı ne kadar? altı yüz T L. Şey değil mi? Buradan direkt buraya kadar gidiyor. Ha? Evet arkadaşlar, Göynük Kanyonu'nun devamı. Henüz daha yukarı çıkmadık. Burası Kanyon Beach. Şimdi Kanyon Beach'te şezlonglar yedi yüz elli T L'ymiş kiralaması. Ama şezlong kiralamadan da insanlar buradan rahat rahat suya girebiliyorlar. Yani illa şezlong kiralayacaksınız diye de bir şey yok. Biraz daha yukarıda toprak yolunun sonunda dokuz yüz metre sonra asıl kanyon orada.
Aşağı inince bu sefer kanyon beach'e çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz rica ettik. Bizi yukarı çıkartacaklar şimdi. Normalde yukarı çıkış e, ücretli. Yani yukarıda herhangi bir bot turuna veya kanyon turuna katılmanız lazım.
Bot turu ya da kanyon turu almanız lazım.
Onun dışında yürümeniz gerekiyor. Biz rica ettik. Çıkardılar. Yani çıkaracaklar bize. Bakalım yukarısı
Fiyatlar hakkındaki bilgileri de ekleyeceğiz.
nasıl?
Burası da güzel. İnsanlar masalara oturmuşlar. Gayet güzel. Şu an bir safari aracının kasasındayız. Buradan merdivenlerden aşağı ineceğiz. İster sol tarafta toprak yoldan inersiniz. İsterseniz merdivenden inersiniz.
Merdiven daha güvenli. Çünkü ince kum var burada. Kayıp düşmeyin abi. Bu ne?
Yani dikkat etmek lazım.
Ama buradaki havuz görülmeye değer.
Güzel bir yer. Düşünsenize şöyle bir yerde yüzüyorsunuz. Efsane bir yer arkadaşlar. Bakın orada bot tur yazıyor. Bot yapanlar ileride. Şöyle bir yer. Evet, kanyonun zaten en güzel yeri burası. İçeride bot turundan önce kask, yeleklerin verildiği yer. Onlar zaten mecburi. Can yeleği ve kasklar. Aynı şekilde burada da var. Yani genel olarak görülmesi gereken bir yer mi? Evet. Ama biraz pahalı. Fiyatları zaten size söyleyeceğiz. Fotoğrafını çektik. En son onlardan da bahsedeceğiz. Genel olarak güzel bir yer, evet. Şimdi biz de oturup bakacağız fiyatlara az sonra.
Bakalım neler başımıza gelecek.
Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek. Göreceğiz.
Yani normalde biz buraya daha önce geldik. O zamanlar böyle bir şey yemek içmek zorunlu değildi. Şimdi bu sefer biz de yiyeceğiz içeceğiz bakalım.
Bakalım limit var mı? <laughs>
Limit, herkesin dediği gibi bir limit var mı? Yok mu, onu da göreceğiz. Yani limit derken şundan bahsediyorum. İşte en az beş yüz liralık bir şey yemeniz lazım gibi. Bir şey var mı yok mu ona bakacağız.
Önce boş yer bulabilirsek.
Boş yer buluruz bence. Evet dostlar, bugün neredeyiz?
Göynük Kanyonu'nun zirve noktalarından birine geldik.
Aynen Göynük Kanyonu'nun en üst tarafına geldik. Kanyonun aktığı yerdeyiz. Herkesin ee, o aslında herkesin merak ettiği değil, herkesin konuştuğu yer diyelim. Artık insanlar merak etmiyor. Çünkü niye? Burayı çoğu kişi gerek internetten, gerek sos- Instagram'dan işte burayı zaten görüyorlar.
Evet.
Şimdi biz burayı daha önce paylaşmıştık, değil mi?
Evet.
Çok fazla izlenmişti ve çok fazla kötü yorum da gelmişti.
Ve bazı yorumlar hep sık sık ard arda aynı şeyi söylüyordu. Bizim de artık e, merak ettik ve gelip gerçekten böyle mi, durum nedir burada öğrenmek istedik.
Ya yorumlar şöyleydi aslında. İşte çok orası çok pahalı. Ee, masaya oturmak için bir şeyler yiyip içmek zorundasınız. İşte en, en az bin beş yüz liralık yemek zorundasınız falan. Aslında geldik konuştuk, direkt yetkiliyi de bulduk. Öyle bir şey yok. Burada insanların, adamların dediği şey şu. Adam gelip bir su içiyor, bir çay içiyor, saatlerce oturuyor.
Bir çay içiyor
Ya şimdi burada çalışan insanlar var. Onların da maaşı var, sigortası var.
ve gerçekten personellerin hepsini üç dil bilen şekilde almaya çalışıyorlarmış.
Yani bütün personeller üç dil biliyormuş. Rusça, İngilizce, işte farklı diller. Onların bir maaşı var. otuz beş liraya bir masayı ben bir kişiye saatlerce verirsem onların maaşını nasıl ödeyeceğim diyor. Evet, bir yandan haklılar. Ha, çok fazla bir şey yiyip içmenize gerek yok aslında. Bakın biz mesela bir portakal suyu içtik. Birer tane portakal suyu içtik. Oturuyoruz rahat rahat. Çok da güzel hizmet veriyorlar. Yani bir sıkıntı yaşamadık şu an.
Evet. Yani bizim duyduğumuz genellikle işte geldik masa başına bin beş yüz lira para istediler. İşte harcama limiti koydular. Aslında böyle bir durum yokmuş. Ee, amaç buradaki sirkülasyonun hızlı devam etmesi. Ee, müşterilerin çok uzun süre aslında burada dört beş saat geçireceklerse aslında sadece çay içerek zaman geçirmemeleri. E, doğal olarak herhangi bir işletmeye de gitseniz, yani Konyaaltı'nda da bir işletmeye gitseniz sadece bir bardak bir şey içerek oturmanıza çok uzun süre izin vermiyorlar yani.
Bu arada reklam falan değil.
Değil, evet.
Biz de yani içtiğimiz portakal suyunun parasını her şey, her şeyin ücretini ödüyoruz zaten.
Her şeyin ücretini ödüyoruz, merak etmeyin.
Yani reklamlık bir durum yok.
Evet.
Ama burası gerçekten görülmesi gereken bir yer bence.
Antalya'da mesela eğer çocuklarımı alayım havuza gidiyorum diyorsanız havuza gitmek yerine burası çok çok daha güzel ve doğal bir seçenek.
Yani bence görülmesi gereken bir yer. Çok da güzel. Çocuklar yüzüyor. Bakın çocuk simidini takmış yüzüyor. Yani yaş sınırı yok. Herkes istediği gibi yüzebiliyor ki gayet serin bir su. Şu an denize gitseniz deniz çok sıcak.
Evet.
Yani her gün gelinmez evet ama ya ayda bir kere ya da bir, bir yaz boyunca bir kere buraya gelinebilir.
Gelinebilir. Evet.
Bence burayı görmelisiniz. Gayet güzel bir yer.
Hem turistik bir yer, hem serin, dağın gölgesinde kalıyor sürekli.
Şu yukarıda bot turları var. Evet, bot turları da ücretli. Ee, sekiz yüz T L miydi? Öyle bir şey gördüm sanki. Onları fiyatları, fiyatları ekleriz en son.
Ben fiyatlarını çektim. Onlara da ekleyelim.
Yani bot turuna gelebiliyorsunuz. Aşağı taraftan buraya yürüme mesafesi biraz fazla.
Evet.
Kanyonun ilk girişinden burası bir buçuk kilometre. Ama kanyonu zaten yürüyerek geziyorsunuz. Orada suya girilecek, yüzülecek yerler var. Onları geçtikten sonra toprak yol başlıyor. Toprak yoldan burası dokuz yüz metre ama dokuz yüz metre komple yokuş. Yani o yokuşu o sıcakta yürüyerek çıkmak biraz zor.
Evet. Zor.
Ne oluyor? Şöyle bir durum var. Eğer buradan bir bot turu alırsanız veya işte burada hangi turlar varsa artık oradan bir tane turu aldığınız zaman onlar sizi buraya getiriyor. Tekrar geri götürüyorlar. Bu şekilde. Ha, isteyen yürüyerek gelebilir mi? Yürüyerek gelebilirler evet ama biraz yani yorucu, onu da söyleyeyim.
Evet, yanınıza su almayı unutmayın. Biz geçen sene çıkarken yanımıza su almayı unutmuşuz.
Aynen. Yürü, yürümek isteyenler, yürüyerek gelecekler kesinlikle yanlarına su alsınlar. Hatta bir tane değil yani.
<laughs> Birkaç tane alsınlar.
Kişi başı, kişi başı iki üç tane su alsınlar. Gerçekten çünkü yokuş yol ve suya ihtiyacınız olacak.
Yokuşta çok yoruluyorsunuz. Evet.
Onun dışında
Ama geldiğinizde yürüyerek gelmeye değer mi? Bence değer.
değer. Biz geçen sene geldiğimizde yürümüştük.
Çok da keyif aldık. Çünkü mesela o yürüyüşü yaptıktan sonra o kadar yoruluyorsunuz ki burada gelip soğuk suya atlamak harika bir deneyim. Bir de şöyle bir durum var. Burada her yerde görüştük artık, aslında çalışanlara da sorduk. Dedik ki bu yüzme yasak konusu nedir? Yüzmek yasak şöyle diyorlar. Bir can kurtaranları yok. Doğal olarak doğal havuzların hiçbirinin başında. Can kurtaran olmadığı için burada sorumluluk tamamen size ait.
Yani yüzmek yasak levhaları var ama kimse de yüzenlere çıkın sudan çıkın demiyor.
Sudan çıkartmıyor.
İnsanlar yüzüyor çünkü sığ yerler var. Yani yüzmeyi bilenler orada yüzebiliyor.
Evet.
Durum böyle.
Yani ve sulara hiçbir yerde atlamayın. Çünkü sularda her zaman altta büyük taşlar olabilir. Burası atlamaya uygun bir yer değil.
Bir etrafı gösterelim. Şekilde. Çok doğa harikası bir yer bence. Dönüş yolu. <clears throat>
Güneş biraz azalınca daha kolay her şey. Mükemmel. Yüzmek yasak ama serbest.
Aynen, yüzmek, onu sorduk. Yüzmek yasak levhaları olmak zorundaymış ama hiç yüzenlere de kimse müdahale etmiyor. Yani yüzmek yasak diye bir şey yok.
Ama atlamak için hiç uygun bir yer değil.
Yani atlamamanızı tavsiye ederim. Atlamaya gerek yok. Zaten levhası da var atlamayın diye.
Bu heykel çok güzel.
Aynen, bu heykel çok güzel. Yorulduk mu?
Güzel bir gündü ya. Serinledim, yüzdüm ya bir de ben.
Ben yoruldum ve acıktım.
Ben çok acıktım. Ne yiyeceğimizi düşünüyorum.
İçeride niye yemedin?
Çünkü akşam bir daha yemek yememek için.
Çünkü
<laughs> Değil.
yani pahalı olduğundan değil.
Yani baktım fiyatlara, dört yüz seksen liraya falan hamburger vardı. Yani Konyaaltı'nda da hamburger yesem aynı fiyata hamburger yiyeceğim çünkü. O yüzden düşündüğümde hamburger yemek istemiyorum. <laughs>
<clears throat> Neyse gidelim de. O zaman Konyaaltı'nda yemek yeriz.
Aynen, Konyaaltı'nda bildiğimiz <laughs> yerlerde bir yerde bir şey yiyelim.
O zaman yavaştan bitiriyoruz videoyu.
Evet. Umarım Göynük Kanyonu'nu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenip
Bize abone olmayı unutmayın.
yorum yazarsanız da seviniriz.
Çok seviniriz.
Bay bay.